Selamun aleyküm ve rahmetullah. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün FIFA'nın FUT Draft'ı var ya, onun mobiline oynayacağız arkadaşlar. Biraz saçma bir oyuna benziyor ama çok eğlenceli, çok güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Evet, hadi başlayalım. 3 5 2 4 3 2 1 4 4 1 4 4 1 4 4 4. Neye kullansa? Arkadaşlar ben futboldan çok anlayan birisi değilim. O yüzden mal mal şeyler seçebilirim. Ben 4-3-2-1 diyeceğim. Batistuta Messi. Ne? Oha! Hangi birini alayım ben? Messi tabii ki de. Şimdi forvetimiz geliyor. Forvet. Forvet, forvet, forvet. Karim Benzema, Puskas. İkon. Cahili mi alalım? Yok. Sanchez alalım. Sanchez. Ben ya durun arkadaşlar. Dur. Lan arkadaşlar ya. Üf. Oyuncular gitti ya. Tekrar hadi. Bir şey ayarladım. Alt tarafı bir şey. Daha tabii ki de 4-3-3. Paul Pogba. Lewandowski, Cancelo. Cancelo almayı düşünüyorum. Veya Lewandowski. Hangisini alalım? Bundesliga şey yapmak zor. O yüzden ben Pogba'yı alacağım ya. Evet. Kaleci diyelim. Neuer. Neuer kaleci. Kaçlık kaleci? 90'lık. Tabi görünmüyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Artık bir daha değiştireyim. Dur bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi kimi alsam? Silva'yı alalım. Oha! Güzel. İyi anlaşıyorlar kaleciyle. Hadi bakalım. Kötü geldi.
Ve Suarez. Luis bu. Cristiano, ben hangi birini alayım ya? <coughs> Ben hangi birini alayım? Hangi birini? Lewandowski mi Cristiano mu? Bence Cristiano. Çünkü Premier League çok kötü geldi. Mecbur bunu aldık. Ve takım kötü geliyor. Ya bu ne? Aa! Çok kötü geliyorlar ya. Baksanız arkadaşlar. Ya bu ne ya? Ben bunu oynamam ama. Aa, bu ne? Ben oynamıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Yok, olmuyor, olmuyor, olmuyor. MHHL var. Seri A yapacak bir şey yok. Bunu seçeceğiz. Hadi yedekler güzel çıksın be. 86 trap Campos. Ederson. Bu fonu %100 alırım ben. Bir şey olmazsa bile. Ben bu fonu almak istiyorum. Anlaşamıyor. Neyse bir şey olmaz. Yine de alayım. 94. Bu hayır ya, yanlış seçtim ya. Ha. Bunu alalım. Evet hadi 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 hadi. Güzel. Lan oğlum, Valencia'yı görmedi. Valencia'yı görmedi. Bunun yerine bunu koysak güzel. 186 yaptık bile. Güzel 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 güzel. Hadi bunu alalım. Remy. Remy. Şunu şuraya koyalım. Tamam, güzel. Mecbur Mecagini alacağız. Ya bir ayıp. Oo, wow. Oo, güzel. Ama ben bunların hiçbirisini almak istemiyorum mesela. Hadi Kane'i alalım o zaman.
Oha! O Kane'i al. Al Kane'i kardeş, bu ne? Hepsiyle güzel anlaşıyor. Evet. Neymar. N'Golo Kante'yi alalım. Şununla şunu değiştirelim ve oğlum ben bu ne lan? Tamam, kimya 100. Oo, aa, kötü geldi. Kötü geldi, kötü geldi, kötü geldi, kötü. Çok da kötü geldi. Harbiden bayağı kötü. Bunu alalım. Evet. Premier League'den bunu alalım. Sancho'yu alalım. Ve hadi camı alalım, Ndombele. Cam yokmuş zaten. Tamam. 94'lük Buffon. Tamam. Şimdi bunları arkadaşlar biz ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, takımımız böyle 186 oldu. Böyle yapabildik takımımızı. Bir de şöyle yapalım. Olmadı. Yani elimden geleni uğraştım. Olmadı. Evet, şöyle bir şeyler yapalım. Valencia burada iyi oynuyor zaten. Ve restart yapıyoruz. Ve ikinci FUT draftımıza hemen restart diyelim. Ok diyelim. Şimdi başlıyoruz. Öğrenince. Hayır. Evet, takımlarımız geldi. Geldi takımlarımız 4-3-3 gene. Xabi Alonso. La Liga'dan gidelim bu sefer. <coughs> Tamam. Benzema'yı alalım. Aa. Aa. Benzema niye burada? Ya. Kafayı yedi. La Liga, La Liga yok. No. Aa, varmış lan. Oha. Yanlış olan.
La Liga, La Liga, La Liga, La Liga yok. Tamam. Kimi alalım o zaman? Sosa'yı alalım. Anlaşmıyorlar. La Liga 82 Paul Torres var. Gonzalo La Liga. Bunu alalım. Evet arkadaşlar. Evet, güzel. Güzel, güzel, güzel. Carvalho'mizi alalım. Tamam. RM olsun. Oğlum var ya, bizim anlaşmalar bayağı iyi ya. Kötü değil. Hugo Higuain geldi. La Liga yok. Higuain'i alalım. İşte anlaşmıyorlar. Hadi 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 ya. Aa, hiç gelmiyorlar. Hiç gelmiyorlar. Bari İspanya tamam. Olsun. Neyse ya. Neyse. Neyse. Yapacağız kimyaları. Yapacağız kimyaları. Yapacağız kimyaları. Real Betis'te gene alalım. Bunu alalım. Oo, Lig 1. <coughs> Lopez. Tamam, bunu alalım. Hector Bellerin. Mario Hermoso'yu alalım. Şunun yerine bunu alalım. Tamam. Daha güzel oldu. Aynı. Tamam. Oo, hadi be. Hayır, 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 hayır. Tamam, şunu alalım, yapacak bir şey yoktur. Yoktur. Arkadaşlar böyle söylemeyi unuttum büyük ihtimal. O The Walking Dead'ler, The Last of Us'lar, her şeyler gelecek. Beklemede kalın. Şimdi dur, Bundesliga LM'yi alalım. Xabi Alonso tek geldi ya, başka gelmedi.
Ya Premier Lig'den geliyor ama. Ndidi'yi alalım. Evet. Nuno Santos. Tamam. La Liga Smart Benge. Tamam abi dur. Bununla bunu değiştirsek. Ama La Liga. Bana ne? Hayır ya. Kimi alalım? La Liga'dan. Thomas Pina'yı alalım. Dur bir dakika, bir şeye bakmak istiyorum. Bu hiç kimseyle anlaşmaz. O yüzden bunu alalım. Tamam. Tamam. <coughs> La Liga. Barcelona'dan Dembele'yi alalım. Ben ne yapıyorum? Çok garip. Kafam karıştı. Kafam. Tamam hadi bir tane de Türk olanlardan alalım. Vinicius. LV Vinicius geldi. Bunu alalım. Daha çok şey oluyor. Bunu alalım. Yok böyle. Aa, ama şey oluyorlar. Anlaşıyorlar. Bunlar da bunu alalım. Hayır. LV Pedro. Hayır. No. Daş LV yok mu ya? LM. Bu da anlaşmaz. No, no, no. No.
Tamam artık böyle. Hadi. Hadi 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 La Liga'dan. La Liga'dan Lozano geliyor. Leme. Yok ya, olmuyor ya. Hadi geliyor. Evet, evet. Biz takımı kurup geliyoruz. Evet. Takım da böyle öldü, öldü. Tek şuralar sıkıntı yaptı. Yoksa bir de Vinicius. Dur. Görmedim Vinicius'u. Bunu bunun yerine buraya koysak olmuyor. Neyse ya, böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Play dedik. Kaç olmuş? 176 yaptık. Diğerinde şey yapmıştık. Ben çıkmak istiyorum. Ne yap ne lan? Çıkacağım ben. Back. Tamam, 176 yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, yapacak bir şey ya. Son bir kere daha yapıyoruz. 4 2 3 1 alalım. 89. Bu sefer Premier League yapıyoruz. Ruben Dias. Virgil van Dijk. Ya hayır ya. Neyse. Hello. Hello, hello. Hello. İnsan bir Liga Vista Pukalista. Levoklu icons, the icons, the icons. Icons alacağız tabii ki de. Zamburtu. Bu ne? İnsan bir Premier Lig verir, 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 verir. Aa, Van Dijk'la anlaşır. Tamam. Premier League, Premier League, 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 League. Ya bak bu oyun bak. Ben bu oyunu döverim bak. Ben bu oyunu döverim. Ya yürü git kardeşim ya. Bu ne ya? Bak bak vermeyecek. Hiçbirisini vermedi bak şu an Premier Lig'den. Ha, bir şey diyeceğim. Küfür edeceğim olmayacak ya. Vallahi küfür edeceğim oyuna.
Tamam. Oradan da hepsinde Premier Lig gelmezse bu oyunu silerim. Tamam bak bir tane geldi. Abi bana ne ya? Hepsinde Premier Lig gelmişti. Tamam Christensen güzel. Güzel Trent Alexander Arnold. Arnold'u alıyoruz. Bunun yerine. Evet güzel. Evet. Evet tamam. Tamam. Pascal <coughs> Tövbe, Pascal Nouma geldi aklıma. Laporte. Tamam hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Sabitzer geliyor. Winks alıyoruz tabii ki de. Winks güzelmiş. Hadi hadi hadi. Arnold gene geldi. Hadi bakalım. Ya Premier Lig yok. Arnold'u alalım o zaman biz. Hadi Premier Lig'den Lukaku. Harry Kane. Cristiano Ronaldo. Muhammed Salah. Neler oluyor? Neler oluyor? Ben hangi birini alayım ya? Muhammed Salah mı? Tabii ki de Ronaldo. Ben direkt koyayım. Henry geldi. Kimmiş? LM sonu alalım. Son. Son son. Evet. Neler oluyor? Ne? Ben ne yapayım? Ben hangi birini alayım? Revi. Bunu al. 186'dan fazla. Çok iyi. Çok iyi. Hadi böyle gelmeye devam. Hadi. Hadi.
Neyse tamam, böyle güzel. Tamam. Biz Ederson'u alalım. Ederson'la şunu değiştireyim. 187. Oha! Oğlum bu ne? Ne oluyor? Hayır ya, dur. Ay neden Muhammed Salah şey yaptım? Şey var değil mi? Everton alalım. Hayır ya. Tamam abi, dur bir dakika. Böyle eleştirsek hiçbirisi anlar. 187. 187. 187. Çok iyi be. Neyse arkadaşlar, <coughs> bu videomuz, dur bir dakika. Ayarlamadım ama. Geliyoruz, bekleyin. Evet arkadaşlar, takımımız böyle. Evet işte sevdiğimiz takımlar. Çok iyi bir takım oldu. Yani şeyler dışı ikon, iki tane ikon var. Gahranika diye bir şey. Gahranika. Evet arkadaşlar, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gittik. Saat kaç? Şuna bakalım. Bakamıyorum. 14'ü 03 geçiyor. Saatten baktım. Böyle. Bak dur, açıl kankiştom. Kankiştom açıl. Tamam, açıldı. Bak böyle bakılabiliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.